İman bozulur mu?
İman bozulmaz. İman sevmektir. Allah'ı ve Resulünü, Allah'ın kelamını, ahireti sevmektir. Hem de her şeyden çok sevmektir. Allah'ı her şeyden çok, herkesten çok sevmektir iman. Allah'ın Resulüne iman, örnek olarak Resulünü her örnekten daha çok sevip ona tabi olmaktır. Ahirete iman, ahireti dünyadan, dünya hayatından daha çok sevip ahirete daha çok çalışmaktır, çaba gayret sarf etmektir, yatırım yapmaktır. Onun için bu sevgi bozulmaz. Bozulacak bir şey değildir. Herhangi bir şeyle bozulan bir şey değildir. Nasıl bozulur? Allah ayet-i kerimede buyurduğu gibi, eğer siz dininizden dönerseniz, Allah sizin yerinize bir topluluk, bir cemaat, bir ümmet getirir ki, onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Onlar hiçbir kınayıcının kınamasından da korkmazlar. Rabbim ne der, derler. Bu durumda iman nasıl bozuluyor? Kul Allah'ı sevmekten, Allah'a olan sevgisini, imanını ispatlamaktan vazgeçerse, iman bozulmadı, kendisi imanını bozdu, gönlünü bozdu. Allah'ı sevmekten, o sevgisini ispatlamaktan vazgeçti. Evet, o zaman kendisi imanını bozmuştur. Dolayısıyla dininden, Allah'ın dininden dönmüştür. Evet, bu şekilde iman bozulur. Başka türlü bozulmaz.